Değerli Galatasaray Televizyonu izleyicileri merhaba. Galatasaray Spor Kulübü'nün sermaye piyasalarındaki tek sponsoru olan Tacirler Yatırım tarafından hazırlanan Piyasanın Rengi programıyla sizlerle birlikteyiz. Bundan sonra da her hafta çarşamba günü bu saatlerde sizlerle birlikte olacağız. Bugün ağırlıklı olarak borsa, döviz ve emtialar üzerinden konuşacağımız bir piyasa programı olacak. Bu programdaki genel amacımız da piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaşıp yatırımlarınıza, birikimlerinize yön verme konusunda yardımcı olabilmek. Önümüzdeki haftaki programımız şimdiden söyleyeyim ağırlıklı olarak F X piyasaları, Forex piyasalarını ilgilendiren bir piyasa olacak. Bugün e, çok değerli bir konuğumuz, hem e, meslektaşım hem e, mesai arkadaşım, üstadımız, aynı zamanda iyi bir Galatasaraylı Ahmet Mergen'le birlikte ilk programımızı yapacağız. E, Ahmet abi merhaba. Pro, yayın, çünkü her zaman konuştuğumuz gibi konuşalım.
Tabii.
Merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk tüm Galatasaray seyircilerine, Galatasaray seyircilerine ve tüm spor severlere. İyi bir gün olsun diyeceğim ama neyse kötü başladık herhalde biraz iyi bitireceğiz.
Şimdi e, izinle birkaç cümle ben söyleyeyim.
Tabii ki.
E, biraz gergin bir hafta başlangıcı oldu piyasalar açısından.
Ya.
Özellikle dün ve bugün. Özellikle dün e, yaşanan e, gelişmeler sonrasında piyasalarda bir çalkantı oldu. E, istersen bir borsayla başlayalım çünkü sınırlı bir süremiz var. Bu arada ne kadar çok şey aktarabilirsek bizim açımızdan o kadar iyi. Bu arada programı yayında söyleyeceğim ama bir kez daha söyleyeyim.
Tabii ki.
Tacirler Yatırım olarak Galatasaraylı yatırımcılara uygulanmış, uygulamaya başladığımız bir takım kampanyalar var. Hem F X tarafında G S Forex üzerinden, G S Forex nokta org'dan takip edilebilir.
Evet. Bu hafta maça gidiyorlarmış galiba.
Hem de evet Galatasaray Trabzon maçına iki tane e, evet G S Forex nokta org üzerinden <laughs> takip edilebilir.
Galatasaray Trabzon Forex'ten iki tane bilet de varmış. E bir tanesini ben alırım artık. <laughs>
E, bir diğeri de e, hem yatırımcılara daha kolay, daha ucuz işlem yapma imkanı vereceğimiz hem de bin dokuz yüz beşte başlayan hesap numaralarını tesis edebileceğimiz bir yapıyı Tacirler nokta com nokta tr üzerinden kurduk.
Sunabilmek, evet.
Bunu da e, zannediyorum Galatasaraylılar ilgiyle takip edeceklerdir. İstiyorsan bir borsayla başlayalım.
Tabii ki.
yetmiş beş bin lira kadar git, yetmiş beş bin lira kadar giden, onun sonrasında çok sert satışlarla geldik.
Herkes merak ediyor.
Genelde hep sorulan soru şu: düşüş bitti mi? Buralardan artık hisse senedi alınır mı gibi. Ee, Üstad sensin, buyur sana bırakalım artık.
Evet, e, grafikler de e, getirdik, e, grafikler de atabiliriz. Göründüğü kadarıyla bu e, sarı alan,
Evet geldi. Önce şunu bir söyleyelim. İlk seans kapanışıyla hazırlanmış grafikler.
ya bu dünkü şey, gör, görüntü itibariyle tamam mı?
Ha öyle mi?
Dün sabah tabii ben şey için attım bunu.
Okey.
Yani yetmiş bin seksen bin yaklaşık o bandın içinde nasıl gidiyoruz geliyoruz onu bir görelim diye.
Okey.
Bir ara bir altmış dört bine doğru sarktık, altmış üç bin dokuz yüze doğru ama oradan evet geçtiğimiz aylarda e, Ağustos ayı civarıydı o.
Geçtiğimiz dönemlerden söz ediyorsun. Evet.
Sonra e, sıfır dokuz on üç yani Eylül ayında bir hızlı yaşantı yaşadı, çıkış yaşadı, tepki. seksen bin beş yüz lira geldi. Sonra bir daha geri verdik falan. yetmiş beş binde duruldu. yetmiş dört binde bir daha seksen beş, seksen bin beş yüz denemesi. E, geçemedik orayı. Şartlar da uygun değildi. Arkasından bir daha bir gerileme oldu. yetmiş bin yüz civarında tutunuyorduk.
Ee, <clears throat> evet.
Bugün ilk seansta altında aslında oranın altına gelindi ama bizim yayına girdiğimiz dakikalarda tekrar evet yetmiş bin üç yüz yetmiş bin dört yüzlerdeydik.
Yukarı toparlıyordu gene, öyle dedin. Evet, altmış sekiz bin iki yüz lira kadar bir sarkma oldu sabah sabah. Çünkü e, hala o dünkü e, düşüşün etkisindeydi borsa. Şimdi yavaş yavaş toparlıyor. Yani e, tekrar yetmiş bin üzerine, fakat bu sıkıntı yaşadı. Yani yetmiş beş bin üzerine bir atabilseydik çok iyi olacaktı. En azından yetmiş yedi bin, yetmiş sekiz bin veya biraz daha hani e, çıkabilirsek seksen bine doğru yanaşırdık.
seksen binlere yaklaşarak belki.
Oradan gene satış geleceği muhakkak. E, çünkü biz bandın içine oturur gibi oldu. Şu anda bandın alt tarafına doğru sarktı. Ama bu Fed'le falan filan, hani herkesin oturup kalktığı, işte Fed bu akşam ne yapacak, kısacak mı parayı, kısmayacak mı, ne kadar kısacak? Onunla alakalı bir olay değildi. Ee, bizdeki bize özgü bir siyasi bir şey dolayısıyla bir anda aşağı gitti.
Evet, si- siyasi gündemden kaynaklanan bir sıkıntı.
Sonra altmış sekiz bin iki yüz civarından toparlıyoruz biraz yukarı yönde. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla yani yetmiş bir bin, yetmiş bir bin beş yüze kadar belki bir tırmanma olur. İleriki günlerde tekrar aşağıya doğru bu son erişilen altmış sekiz iki yüz denemesi bir kere daha aşağı doğru sarkarak o dip noktası test edilebilir. Bu T L bazında.
Şimdi şunu söyleyeyim ben de izninle, e, izleyicilere benim de faydam olsun.
Tabii.
Şimdi açıkçası iyi bir yıl sonu kapanışı bekleniyordu. Yani özellikle o yetmiş beş binlere doğru geldikten sonra en azından bir yetmiş beş bin seksen bin bandı ama gündem hakikaten değişti.
Ralli bekliyorduk. Ralli değil de biraz çıkış bekliyorduk yani. Heh. Evet.
Çok hızlı değişti, çok da sert değişti. Dolayısıyla bunun toparlanması şu an, yani bugün başlayan ve herhalde şu dakikalara devam eden alımları bence tepki alımı olarak değerlendirmek gerekir.
Muhakkak tabii ki.
Çok e, rasyonel biçimde trendin tekrar yukarı döndüğünü söylemek çok zor.
Çok zor.
Dirençlere yaklaşıldıkça tekrar satışların gelme ihtimali çok kuvvetli.
Yüksek.
E, ve bu siyasi tansiyon böyle yüksek devam ettiği sürece ki senin de söylediğin gibi Fed'i dışarıda bırakarak çok e, borsa tarafının ihtiyatlı ve dikkatli olması gerekir. İstiyorsan vakit kaybetmeden...
Ya Mert, yani Fed parayın tamamını kıssaydı anca bu kadar tahribat olurdu vallahi yani.
Aynen, aynen. Şimdi istiyorsan döviz tarafı da ilginç.
Tabii dolar bazında da bir bakalım. Dolar bazındaki senin dediğin gibi hemen döviz tara- dolar bazında endeks burası.
Ona bir kısa bakıp hemen döviz tarafına bakalım.
Bu ilk e, seans kapanışı itibariyle hafif sağ tarafta görüyorsun aşağı doğru bir sarkma oldu otuz dört bin altı yüze. E, ikinci seans toparlıyoruz yukarı yönde. Muhtemelen otuz dört bin altı yüzün üzerine doğru tırmanıyoruzdur. Çünkü dolarda <clears throat> fazla bir şey olmadı, değişiklik olmadı.
Evet.
iki sıfır dört civarında tutundu.
Biraz da piyasaları rahatlatan oldu zaten.
Ona da bakacağız. Ee, <clears throat> yukarı tarafta otuz yedi binin geçilmesi şimdilik zor. Hatta bu otuz beş binin biraz üzerinden tekrar bir kere daha aşağı sanki bir sarkabilir gibi gözüküyor.
İşte orası yaklaşık yetmiş beş bin lira denk gelen yer. Arkadaşlardan rica edersek bir dolar T L grafiğini,
Bunlar tepki çıkışları olacak. Ona göre değerlendirmek lazım. Yani burası son dip mi? Son dip değil gibi gözüküyor bence.
yani şunu söyleyebiliriz herhalde. Ee, çok iyimser olmaya gerektirecek bir şey yok.
Yok.
Özellikle yerel seçimlere kadar aslında bu yılbaşı sonrası ben yerel seçimlere kadar bir takım sıkıntıların olabileceğini düşünüyorduk.
Şubat'ta falan bekliyordum böyle bir sıkıntının olabileceğini ama erken patlak verdi bu işler.
Ee, ama gündem çok hızlı değişti. Onun için dikkatli olmakta fayda var.
Aynen.
Ee,
Bu dolar bazında endeksin e, <clears throat> aylık grafiği şöyle diyeyim. Kırmızı olarak gösterdiğim çizgi yüz aylık bir ortalama. Yani yüz ayı yıla vurursan sekiz kere on iki doksan altı, yani sekiz senenin maliyeti, sekiz senenin maliyeti kırmızı çizginin üzerinde.
sekiz buçuk yıllık neredeyse.
<clears throat> Dikkat edersen on iki bine kadar indi iki bin yedi iki bin sekiz krizinde. O kırmızı çizginin genelde üstünde de işlem görüyor borsa.
Evet.
<clears throat> Fakat arada sırada böyle olağanüstü durumlar oluyor. O zaman altına iniyor. İşte fazla da kalmıyor orada. iki üç ay geçiriyor. Ondan sonra tekrar üstüne çıkıyor. iki bin on iki dibi yirmi altı binde. iki ile çarpsanız elli iki bin. O eski kırk sekiz bin elli bin civarı.
Hı hı.
iki bin on ikide. Oradan çıktık. <clears throat> üç tane tepe var. bir iki üç diye gösterdiğimiz. Onlar elli bir bin civarında.
Evet. Ü- üçlü tepe olmuş artık orası.
Yani eski beş nokta on sent klasik tepeler dolar bazında. En son otuz bir bin üç yüz elliye kadar indik. Biz altmış dört bine doğru sarkarken, altmış üç dokuz yüze doğru sarkarken tekrar oradan bir hamle oldu. kırk bin civarında, yani dört, eski dört sent seviyesine doğru. Orası da seksen bin rakamı T L bazında. Şimdi biraz daha aşağı sarkıyoruz. Eğer yani şey, sıkıntı biraz artarsa, otuz bir bin üç yüz ellinin altına doğru giderse herhalde bu dip gene yirmi altı yirmi sekiz bir civarında iyi bir dibe oturur gibime geliyor. Ondan sonraki hareket muhtemelen tekrar elli bin seviyelerinin önümüzdeki iki bin on yediye doğru falan, önümüzdeki iki üç sene zarfında o yüz binin üzerine doğru gideceğini tahmin ediyorum endeksin.
İnşallah. Şu döviz tarafına bakalım. İnsanların çok merak ettiği bir konu. Özellikle Türkiye'de döviz denince dolar akla geliyor.
Dolar T L'ye ne oluyor? Hızlı hızlı gidelim oraya doğru. <clears throat> Uzun süre bir seksen beş, bir seksen iki işte iki bin, iki bin dokuz senesinde bir seksen iki sol tarafta en yüksek orayı görmüştü kriz zamanında.
Dolar T L bu.
Sonra bir kırk beş bir seksen iki arasında bir çanak yaptı yarım daire şeklinde. Sonra gene duruldu. iki bin on bir on ikiyi şeyde geçirdi. bir seksen, bir yetmiş beş, bir yetmiş beşe iniyor, bir doksana doğru tırmanıyor falan. Fakat son zamanlarda Fed'in politika değişikliği dolayısıyla bilhassa Fed'in doları değerlen, değerli kılacak şekilde politikasını tamamen değiştirmesi, son beş senede oynanan filmin yerine başka bir filmin artık ekranlara gelmesi, vizyona girmesi bizi de de doları maalesef cari açığımız dolayısıyla ki biz bizim e, yumuşak karnımız yukarıya doğru ittirdi.
Vizyona girmesi.
İki, iki oda doğru geldi.
Ben çok çok kısa bir şey söyleyeyim. Biz, pardon sözünü kesmiş gibi oldum ama iki, ben, iki tane kritik yer var bence.
Evet.
Dolarla ilgili konuşabileceğimiz. iki sıfır üçün altına gelmediği sürece çok aşağı gelecek gibi gözükmüyor.
Gözükmüyor.
iki sıfır beşi de yukarı kırmadığı sürece çok bir sıkıntı yok gibi gözüküyor.
iki sıfır dokuzu da evet öyle oraya sıkıştı.
Yani o tepe iki sıfır dokuzun görülebilmesi için iki sıfır beşin kırılması lazım. Dolayısıyla dövizde, dolarda özellikle yatırım yapmak ya da pozisyon almak isteyen yatırımcıların bu iki seviyeyi izlemesine fayda var ama iki sıfır dokuzun kırılması çok hızlı bir yukarı hareketle beraberinde getirebilir.
E oradaki ufak çanağın yukarı yönde orası bir doksan altı, iki sıfır sekiz, iki sıfır dokuz desek e, yaklaşık on üç puan, iki onun üzerine on üç, iki yirminin üzerine doğru gidebilir orada.
yirmi, evet, evet. Ama şu, bu tamamen bir teknik teknik görüntünün.
Şu anda ama öyle bir durum yok. Teknik görüntü bu.
Bir de euro dolar bakalım.
bir doksan altının altına da kolay kolay inecek gibi değil gibi gözüküyor önümüzdeki e, haftalarda.
Öyle gözüküyor, evet. Aynen. Bir de euro dolar bakalım.
Euro dolar paritesi de o da iki seksenin üzerine doğru tırmandı. iki seksen iki tarihi zirveleri falan gördü. iki altmış beş, iki yetmiş yedi orada da on iki kuruşluk bir fark var. iki yetmiş yedinin üzerine on iki kuruşu koyarsak iki yetmiş dokuz, iki seksen dokuz işte tepedeki kırmızıyla gösterilen muhtemel hedef. Eğer cari açıktaki problemler hala devam ederse, Euro dolara karşı çok fazla değer kaybetmezse Yani şu anda da Fed'in e, dolar, <clears throat> doları çok fazla değerli kılacak hareketi de pek beklenmiyor ya. O Mart'tan sonra falan olabilir. E, bant olarak <clears throat> iki yetmiş iki seksen bu bandın içinde herhalde biraz oynayacak gibi görünüyor önümüzdeki haftalarda.
Peki. Arkadaşlar bir başka grafiği getirirlerse <clears throat> onun üstünden devam edelim.
Burası euro dolar paritesi. E, burada da e, euro niye düşmüyor, düşmüyor falan diyene kadar,
Özellikle burası, şunu bir parantez içinde söyleyelim. Burası daha çok Forex piyasasıyla ilgilenen izleyicilerin, yatırımcıların şeyi.
evet, bizlerin ilgilenebileceği bir yer.
Tabii Euro dolarda da, Euro T L'de de, dolar T L'de de ilgi var ama işlemlerin bütün dünya üzerindeki çok ağırlıklı kısmı, evet.
En çok işlem yapılan şey tabii burası.
Tekrar söyleyeyim, G S forex nokta org üzerinden de her türlü analize ve bilgiye ulaşma şansına sahipler izleyiciler.
İmkanı var. Evet. Yani burada da genel olarak ben bakıyorum şu anda iki bin dokuz yılından itibaren iki bin on üçün sonuna doğru geliyoruz artık. Büyük krizler yaşandı iki bin dokuzda, dokuzdan iki bin sekiz dokuz yılından itibaren. E, şu anda görüntü itibariyle bir otuz sekiz kırk civarında bir direnci var. Onun üstü bir kırk iki elli, yalnız yukarıya doğru gittikçe Sayın Merkel, Almanya Başbakanı da bu işten pek hoşlanmıyor, şansölye.
Şansölye.
<clears throat> Valla o da iyi idare etti. Yani dünyanın herhalde iyi e, büyüyen ekonomilerinden birisi haline getirdi Almanya'yı. Euro dolar paritesinde işte euro niye düşmüyor, düşmüyor falan deniyor. Yani şunu da yatırımcının şeye düşünmesi lazım. Euro'nun arkasında Almanya var. Yani yüzde doksanı Deutsche Mark'tır. bir otuz üçü e, dibi orası. En kısa vadeli destek bir otuz beş e, yirmi civarında falan gözüküyor. Şu anda bir otuz yedi kırkın altına inerse kısa vadeli bir satış gelir. bir otuz sekiz kırkın üzerindeki hamleler bir kırka doğru Euro'yu taşıyabilir kısa vadede. <clears throat> Bir sonraki grafiğe de bakarız gene.
Orada petrol ya da altın geliyor.
<clears throat> Altın geliyor, herkesin ilgilendiği.
En büyük merak konularından biri.
Sağ tarafta görüldüğü gibi iki numaralı yerde böyle sanki bir ters omuz baş dediğimiz bir dip çalışması var gibi bin iki yüz altmış üstü, aşağı taraf bin iki yüz on iki. Görüntü itibariyle bin iki yüz yirminin altına inmediği takdirde bin iki yüz altmışa doğru hamle ve orası geçildiğinde bin iki yüz doksana doğru giderek bir çanak tamamlayacak gibi geliyor bana.
Bu arada şunu bir söyleyelim. Buradaki altın grafiği ons bazında, yani uluslararası piyasada konuşulan gram, e, Türk piyasasındaki gram altın üzerinden konuşmuyoruz.
Evet.
Ons üzerinden konuşuyoruz.
Gram altında da şöyle bir durum var. Genelde seksen yedide, seksen dörtte bir direnç var. Yani satıcı var. seksen yedide satıcı bayağı kuvvetli geliyor. doksan altı seviyesi zaten T L olarak bayağı uzakta. Ee, seksenin altına geldi mi yetmiş dokuz T L civarında da alıcı geliyor.
Şimdi orada çünkü iki şey var. Bir tanesi izleyicilerin belki da, evet, yani altının hem uluslararası piyasadaki ons fiyatı hem de içerideki dolar T L kuruyla ilişkilendirilerek fiyatlanıyor.
Doları da kon. İki tane değeri birden kollamaları lazım.
Evet, ama ağırlıklı olarak bütün fiyatlamalar e, ons üstünden devam ediyor.
Do- dolar ons bazında, evet. Yani bin iki yüz altmışın geçilip bin iki yüz doksana doğru bir hamle olabilir diye düşünüyorum. bin iki yüz yirmi stop.
Ama şunu söyleyeyim, uluslararası piyasalarda zannediyorum uzunca bir süre altın artık yatırım aracı olmaktan uzaklaşıyor. Yani o bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolarlara gittikten sonra böyle bir iki bin beş yüz dolarlar, üç bin dolarlar konuşuluyordu.
Uzaklaştı.
O şimdilik hayal oldu.
Şimdi de bin dolarların altı konuşuluyor. Demek ki alım tarafına belki yaklaşıyoruz. E bunun da bir maliyeti var. Yatırımcılar da onu da unutmasınlar. Altının da bir çıkarma maliyeti var.
Ç- çıkarma maliyeti var tabii.
Yani bu değişiyor bu rakam ama o rakamın da altına inmez yani. Niye ucuza altını üreteyim de bu kadar çabaya gireyim sana altın satayım ki?
Tabii tabii tabii. Ya kuvvetle muhtemel yani bin iki yüz dolarların altına inerse bin iki yüz seviyelerin altına bin yüz bin yüz elli gibi yerlerde sanki alıcı olmak, ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım.
bin yüz falan deniliyor. bin yüz herhalde
Orada alıp uzun süre bir bekleme maliyetini de yatırımcıya getirebilir.
eklemek lazım tabii maliyetinize. Yani şöyle bir bant oluşuyor. bin yüz sanki alt tarafta, bin üç yüz elli üst tarafta gibi bir bandın içinde.
Üst tarafta iki yüz elli dolarlık bir bandın içinde.
Orada biraz daha böyle gidip gelecek gibi.
Peki. Petrol mü geliyor?
En sonunda bir petrole bakalım. Brent petrole. <clears throat> Vaktimiz kaldıysa. Burada da bir bizim çanak dediğimiz, ters omuz baş gibi dediğimiz bir teknik görüntü oluşuyor.
Var var, daha çok konuşacağız.
Üst taraf yüz on yedi dolarda, alt taraf yüz üç dolarda. yüz yedi otuz beş civarında bir destek var. Yani alıcılar kısa vadede orada gelebilir. Yukarı tarafta yüz on iki yüz on üç, orada da direnç dediğimiz yani satıcıların ortaya çıktığı bir e, görüntü var. <clears throat> Yukarı yönde eğer yüz on üç geçilirse yüz on yedide satıcılar daha kuvvetli olarak piyasaya gelir. yüz yedi, yüz yedi otuz beşin altına kırılmadığı sürece yüz on ikiye doğru bir hamle olabilir. <clears throat> Burada da ne yukarı gitmesini istiyorlar ne aşağı gitmesini.
Aynen. Şimdi birkaç cümleyle ben özetleyeyim. İstiyorsan sen de eklemek istediğin bir şey varsa. Şimdi bir kere e, bugün F E D kararı var ama son iki gündür yaşadığımız bütün, yani bizim gözümüzün yurt dışından ayrışmasına, kopmasına neden oldu.
Tabii.
F E D'in vereceği karar piyasalar açısından son derece önemli. İçerideki siyasi gündem nasıl devam edecek, devam edecek mi, edecekse nasıl bir e, devam edecek onu
E bu minvalde gidecekse piyasalar açısından bayağı sıkıntılı olur.
Dolayısıyla bir kere ben zaten iki bin on dört yılının da bütün dünya piyasaları için başta biz olmak üzere sıkıntılı geçeceğini düşünüyordum açıkçası ama bizde o sıkıntı biraz erken başladı. Ee, ben açıkçası iki bin on dört yılında bir ana trendin oluşmayacağını düşünüyorum piyasalarda. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar nakitte kalıp, likit kalıp, hani cash is the king şeyiyle e, aynen oluşabilecek ara trendlerde yatırımcıların pozisyon almasının daha doğru olacağını düşünüyorum.
Cash is king, evet, kraldır nakit.
Biz de inşallah bu programda sık sık beraber olup yatırımcılara en azından bir yol haritası çizebilirsek bizim açımızdan da keyifli olacak.
İnşallah.
Bir kez daha söyleyelim. Ee, aslında Tacirler Yatırım'ın Galatasaray Spor Kulübü ile yaptığı sponsorluk anlaşması F X T C R üzerinden. Yani erkek voleybol takımımız Galatasaray F X T C R olarak artık e, parkelerde, salonlarda mücadele etmeye devam ediyor.
Evet.
İşte bütün Galatasaraylılara özel olarak bir G S Forex markası oluşturuldu. Bu dünyada ilk bir spor kulübü için oluşturmuş. Hatta arkadaşlar çok emek harcadılar. Sarı kırmızı bir pilot, platform oluşturdular. G S forex nokta org'dan hem piyasalarla ilgili gelişmeleri görmeleri açısından hem de işte senin az önce yayının başında söylediğin şimdilik bu haftaki Trabzonspor maçı için iki bilete aday olma.
Bir tanesini ben aldım ya.
E, <laughs> yok biz iki tane vermeye devam edeceğiz hala.
<laughs> İki tane veriyoruz, veriyoruz. <laughs>
E, o açıdan önemli. Bir de Gayet fazlasıyla ilgi çekti. Onu bir kez daha söyleyeyim. Galatasaray yatırımcıları bin dokuz yüz beşte başlayan bir Tacirler Yatırım bünyesinde hesap sahibi olmaları ki biz onlara G S Private diye bir farklı hizmet sunma niyetiyle bu işlere girişmiştik. Ee, onu da takip etmelerine fayda var. Zannediyorum biraz vaktimiz kaldı. Hazır buraya kadar gelmişken bir de Galatasaray Chelsea, Galatasaray Chelsea paritesine bak da ona göre bir şeyler söyle.
Vallahi şimdi şöyle etrafa baktım yani yani bir eski resme bakıyorum, beni yıllar öncesine götürüyor. Şurada büyük bir resim var. Metin Baba'nın olduğu zaman ben beş yaşındayken altın kafa derlerdi ona. Babam beni götürürdü maçlara. Zaten onun sayesinde, onun yüzünden ben Galatasaraylı oldum. Onun yüzünden altmış iki senesinde Galatasaray Lisesi'ne girdim.
Rahmetli Metin Oktay'ı analım.
Rahmetli Metin Oktay'ı, o altın kafa süper şutları, o takımları yani gör, gittiğimde hep hatırlarım eskiden. Kadri Aytaç vardı, İsfendiyar vardı, Baba Turgay sahaya çıkar, Ergun, Naci falan böyle.
Seni düzgün otur-, doğru yere oturtmuş ama sen siyah beyaz fotoğraflardasın, ben renklideyim.
Ben oraya bakıyorum şimdi, görüyorum. <clears throat> Daha sonraki yıllarda işte Metin'i, Metin Baba'yı e, omzuna alan Talat var orada.
Bir taraf...
İşte Gökmen e, Özdenak filan. Yani sonra eski işte şeyler, Muzafferler falan. O üç, üç tane şampiyon olan yetmişli yılların kadrosu vardı. Brian Birch zamanı filan.
Evet.
<clears throat> Yani işte Suat Mamat, e, Vefa'da hatırlayalım bu isimleri böyle. Tahta Bacak İsmet vardı. Müthiş bir iki katardı. Ondan sonra Beykoz'da Şirzat vardı. Eker Biçer diye bir santrafı vardı.
Sen, sen nostalji programından çık da şu Galatasaray Chelsea'nin bir analizini yap.
Candemir Baba vardı. Yani top geçer adam geçmez.
Bu arada başta ilk yayın acemiliğimize geldi. İzleyicilere özür dileyelim. Twitter'dan da piyasanın rengi üzerinden soru alacağız artık. Bu programı yavaş yavaş kapatıyoruz ama izleyicilerin de o konuda bilgisi olsun.
Alacağız evet.
Şu Chelsea analizini bir yap artık.
Vallahi çare Drogba, bizde Drogba var, bizim Drogba'mız var. Ben yeneceğimizi zannediyorum. Yani Chelsea'de de bir hesap var. bir sıfır beş sıfır hesabı var. Juventus'ta kapattık. Şimdi Chelsea, orada da bir hesap kapanacak. Bana göre ileriki etaplarda yani dişimize göre bir uygun takım daha bulabiliriz gibime geliyor.
Valla benim de en iste, yani tabii ki bu, bu seviyeye gelmiş bütün takımlar çok zorlu ama Chelsea benim de içimden geçendi. Gerçi son dakikalarda Bayern Münih çıkacak diye gayet bayağı bir korku saldı içim ama istediğimiz sonuç çıktı. Dediğin gibi önce bin dokuz yüz doksan ikiden Tabiat Ana'dan bir tur alacağımız vardı Werder Bremen maçından. Onu aldık.
Evet.
Juventus hesabı kapandı. Dur bakalım şimdi Chelsea ile bir hesabımız olacak.
Vallahi sanki kaderin oyunu gibi yani burada bu maçın kararlar içinde falan iki devre oynanması. Ben dedim herhalde biz üçüncü taksitte gidiyoruz. Yarımşar saatlik üç taksitte oynayacağız bu maçı galiba.
Valla ben iki, iki maçta da vardım. Bir maçın iki bölümünde de vardım. Üç olsa üçte de olur.
Ama yani Juventus maçları da biliyorsun yani geçen sefer de buralara geldik gelmedik istemediler, onu yaptılar bunu yaptılar.
Problem.
bin beş yüz, üç, üç bin, beş bin polisle oynadık falan filan o bir birlik maçı.
Evet.
Ondan sonra yok burası bilmem neler, bizi Almanya'ya falan götürdüler bir şeyler. E artık yeter. Yani burada kimse kimseye yani ağlamasınlar, kusura bakmasınlar.
O, on, onlar, onların içinde o anne Türkler geliyor korkusu vardı. Şimdi Trabzonspor'la eşleştiler. İnşallah Trabzonspor da onları eleyerek zorlu.
Vallahi bir tokat da onlardan yerse çok matrak olur bu iş yani. <laughs> Nedved'in halini gördüm şöyle yapıyordu aman gene mi diye. <clears throat> Yani şey olarak Chelsea maçı enteresan olabilir. Geçeceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Evet. Yani ondan sonrası, ondan sonrası artık e başkan lazım ya. Başkan iki tane filan bir çilek milek artık bu Şubat ayında bir şey olsun ya, Ocak Şubat döneminde.
Peki.
Onu diğer takımlara da yani başarılar diliyoruz tabii ki.
Son Tabii ki, tabii ki.
Yani bizim niye iki üç tane Şampiyonlar Ligi'nde takımımız olmasın ya Türkiye'nin.
O, olacak, olacak inşallah. Olacak inşallah.
Onun dışında böyle sahaya atlamalar, şunlar bunlar ya bunlar artık geçelim ya. Yani bu, bu ülke artık daha ileriye doğru gitsin yani. Taraftar taraftarlığını bilsin. İyi şarkılar, markalar, küfürsüz tabii. Böyle o İngiltere'den falan dinliyoruz yani böyle akıyor böyle şarkılar falan. O, o tip şarkılarla falan güzel maçlar olsun diye düşünüyorum. Yani Gazhane tribünün olduğu yıllardan geliyorum.
Bir bak.
Onu bilin de yani o yeni açık falan yoktu. O tepeden epey maç seyrettim İstanbul şeyde İnönü'de.
Peki.
<clears throat> Mecidiyeköy'e çok yürüdüm Beyoğlu'ndan.
Juventus'un iki rakibi Galatasaray Trabzon. O maçla ilgili bir şey söyleyeceğim mi?
Ee, Galatasaray Trabzon, Galatasaray alır.
Benim de, benim de beklentim.
Trabzon Juventus maçı için e, zor maç. <clears throat> Ama Tra yani Trabzon e, yani Trabzon burada iki sıfır yenerse iş değişir.
Tabii tabii çok hakikaten şanssız bir kura oldu Trabzonspor için. Çok başarılı bir grafikle buraya kadar geldiler ama son kura biraz şey, şanssız bir kura oldu hakikaten yani.
Evet. Yani bayağı yenilmeden falan bayağı maçlar kazandılar. O da bir Türk takımı olarak bravo onlara da yani. Yani oralara kadar geldiler.
Bence gayet iyi performans gösterdiler.
Tebriğe şayanlar.
Ül- ülke puanına da önemli katkılar var tabii.
Tabii ki. Tabii tabii. Kim katkıda bulunursa ülke puanı. Yani orada e, torbalar değişiyor. Daha zor rakiplerle karşılaşıyoruz Avrupa kupalarında veya dünya şampiyonalarında.
Tabii. Aynen.
<clears throat> Bir dünya şampiyonası daha böyle katılıp, bu Brezilya olmadı ama ondan sonrakinde hakikaten şöyle iyi rakiplerle çarpışa çarpışa görmek istiyorum.
Allah'tan bizde uluslararası sahada oynayan çok var da onları seyredip biraz şey yapıyoruz.
Ya bizim de iki üç tane Messi'miz falan olsun ya, yetiştirelim artık.
Ee,
Yani altyapıdan falan.
inşallah.
Ben Galatasaray'dan bekliyorum. Bir Galatasaray çünkü altyapıya çok önem veren bir kulüptü yıllar boyunca. Yani her zaman da, son yıllarda bile şampiyonluğa giden, UEFA şampiyonluğu giden kadrosunda da var.
Tabii tabii tabii.
Yani Galatasaray oraya.
Bugün, bugün, bugün de var. Yani Semih var, Emre var.
Tabii. Tabii gelenler çok alttan. Galatasaray şans verir gençlere. Yani öyle bir takımdır. Galatasaray'ın ben her zaman, her zaman forma ıslanacak arkadaş.
Ben şimdi
Bu forma ıslanmadan o sahadan çıkılmayacak.
ben şimdi piyasacı yorumumu da yapayım bu arada. Ee, Galatasaray hissesini ile ilgili, yani fiyat hareketleriyle ilgili tabii e, bir takım belirsizlikler var. Onunla ilgili hissenin üzerine bir baskı var ama özellikle e, tabii son birkaç gündür yani bütün piyasa çok ciddi satış yediği için Galatasaray hissesine bir şey oldu.
Evet.
Ne derler? E, fiyatında bir gerileme oldu ama özellikle e, iki senedir üst, bir üst tura çıkmak, çok ciddi bir ikinci dilimi e, gelir olarak elde edebilmek, bu Chelsea işi de çözülebilirse, yani çözebilirse dediğim o turu geçebilirsek, bunun zaten Galatasaray'ın hani uluslararası arenada e, tanınırlığıyla ilgili, marka değeriyle ilgili bir sorun yok ama Galatasaray çok ciddi bir gelir sağlamasına ne, neden olacaktır.
Baskı oldu üzerine. Tabii. Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Eğer
O zaman da Galatasaray hissesinin bir teknik analizini psikolojik olarak da teknik olarak da isteriz senden.
burada <laughs> Yani <clears throat> Chelsea'den sonra eskaza bir Bayern falan gelip onu da orada devirirsek ben diyorum ki şampiyon kulüplerin statüsü bir kere daha değişir. Yani biliyorsun değiştirdik onu Manchester United'ı eleyerek. üç üç sıfır sıfır falan.
Evet, evet.
O ama o ne oldu falan dediler. Galatasaray böyle böyle işlerin takımıdır genelde.
Vallahi, e, ge-
Yani bize her yer yüzde elli bir şans olarak.
vallahi geçen seneden zaten e, Mourinho'yla da bir hesabımız var. O iyi kurtuldu. Orada verilmeyen penaltılar var. Burada son dakika.
Falan filan. <clears throat>
İnşallah şey yapacağız. E, halledip geçeceğiz. Basket takımı da gayet iyi gidiyor bu arada erkeklerde. Bu kadar sakata rağmen takımın ilk beşini sakat bırakmakla birlikte e, evet ama müthiş bir müthiş bir ekip ve müthiş bir şey sağladık.
Ya üç dört tane falan oyuncu sakatlandı. Aslardan insanlar gitti.
E, performans sağladık. İnşallah onda devam gelecek.
Tamam.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Herkese iyi günler dileriz.
Ee, tekrar söyleyeyim, Tacirler Yatırım'ın öncülüğünde hazırladığı bu Piyasanın Rengi programının ilk bölümüyle ilgili e, sona gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta F X ağırlıklı bir piyasa e, analizi olacak. Bir sonraki hafta tekrar bugün anlattığımız konulara benzer konu ve konuklarla birlikte olmaya çalışacağız. Gayret göstereceğiz. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.